Esselamu Aleyküm değerli öğrenciler. Diyanet Elif-Bası on ikinci ders bugün konumuz. Harflerin uzatılarak okunuşu, uzatma harfleri üç tane, üç tanedir. Elif, Vav, Ye. Elif geldiği zaman bir harfin önüne onu A sesiyle uzatır. Ya geldiğinde İ sesiyle uzatır. Vav geldiğinde I sesiyle ya da U sesiyle uzatır. Harfin kalın ya da ince olması durumuna göre. Yalnız bu met harfleri dediğimiz elif, vav, ye harekeden yoksun olacak. Yani harekeleri olmayacak. Kendilerinden önceki harfin harekesine tabi olarak okunacaklar. A, İ, I, B, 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 T, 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 Th, Si, Sü, C, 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 H, H, Hu, H, Hi, Hu, D, Di, Dü, peltek, Z, Zi, Zü, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zü, Sa, Si, Sü, Şa, Şi, Şü, Sa, Si, Su, La, Li, Lu, Ta, Ti, Tu. Yine peltek ve kalın bir harf. Dilimizin ucunu dişlerimizin ucundan dışarıya çıkartarak üflüyoruz. Za, zi, zu, a, i, u, ga, gi, gu, fa, fi, fü, ka, qi, ku, ka, ki, kü, la, li, lü, ma, mi, mü.
Na, ni, nü, ve, vi, vü, ha, hi, hü, ya, yi, yü. Allah'ın sözünün yani Kur'an'ın diğer sözlere karşı üstünlüğü Allah'ın Celle Celaluhu yarattıklarına karşı üstünlüğü gibidir buyuruyor Peygamber Efendimiz.